Selamlar. Bugün yine çok konuşacağım bir video ile geldim. Hali hazırda en çok gündemde olan animelerden, hatta mangalardan biri olan Boruto ve serinin ana konusunu oluşturan Karma'dan bahsediyorum. Evet, Karma. Ama bu değil. Bu Karma'dan bahsediyorum. Şimdi bir an önce videoya geçeyim. Siz de bu sırada beğenip abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Karma, Boruto'da gördüğümüz ve uzun süre ne olduğuna dair fikir sahibi olamadığımız bir konuydu. Ancak yine uzun bir süre önce bununla ilgili detayları verseler de elimizde tam olarak şu diyebileceğimiz hiçbir şey de yok. Muhtemelen bunun lafını yapanlar olacaktır ki çok da haksız sayılmazlar. Manga takip eden birisi değilim. O yüzden animeden ileride olan mangada internette denk geldiğim sürece bilgi sahibi oluyorum. Sonra da şu açıklandı, bu açıklandı falan diye bana gelmeyin. Karma, Otsutsuki klanı üyelerinin ya da direkt Otsutsuki'lerin yeniden canlanmak için kendilerini yedekledikleri ve uygun konaklara aktardıkları bir biyolojik veri parçacığı gibi bir şey. Yani bir Otsutsuki kendisine bir konak buluyor. Animede her ne kadar buna kap deseler de ben konak demeyi tercih ediyorum. Sonuçta parazit gibi bir şey. Neyse işte bu konağı buluyor, karmayı yerleştiriyor. Ardından da eğer kendisine bir şey olursa bu karma konağın vücudunu bir evrim sürecine sokarak ölen Otsutsuki'nin şeklini alıyor. Ancak şöyle bir durum var. Otsutsuki'ler bu karma mührünü her konağa ya da her taşıyıcıya veremiyor. Eğer mührün taşıyıcısı ile Otsutsuki arasında bir uyum yoksa taşıyıcı için işler pek iç açıcı olmuyor. Hadi diyelim ki taşıyıcı ölmedi ama uyumsuzlukla devam ediyor. Bu sefer de bizim hep siyah olarak gördüğümüz karmanın beyaz versiyonu oluşuyor. Bu henüz animede gösterilmedi ama mangada Code adlı karakter de var. Beyaz karmada Otsutsuki canlanamıyor. Yani taşıyıcı dönüşemiyor. Ancak benzer güçler kazanıyor. Kawaki animede Ishiki'nin karmasının taşıyıcısıydı. Şu an her ne kadar arındırılmış olsa da mangada tabii ki ne olduğunu söylemeyeceğim. Boruto da Momoshiki'nin taşıyıcısı. Karma üzerinde bir sürü teori var ve bunlara da sonlara doğru yer vermeyi düşünüyorum. Ama önce Karma'nın yeteneklerinden bahsedelim. Aktifleştirildiğinde en temel olan fark kişinin fiziksel yeteneklerini ve jutsularını önemli ölçüde arttırıyor olması. Onun dışında en baş belası yeteneği ise karşı tarafın çakra ile yaptığı tüm jutsuları emerek absorbe edebiliyor. En başta sadece Jigen'de görsek de karma kullanıcıları uzay zaman ninjutsuları kullanabiliyor. Sasuke nasıl Rinnegan aracılığıyla boyutlar arası geçiş yapabiliyorsa karma kullanıcıları da aynı şekilde uzay zamanda gidebiliyorlar. Boruto ve Kawaki şimdilik işbirliği yaparak bunu gerçekleştirebilmişlerdi ama ilerleyen süreçte bireysel de kullanabileceklerdir. Karma her ne kadar güç açısından iyi bir şey gibi görünse de taşıyıcısının benliğini yavaş yavaş silen bir şey olduğundan aslında büyük bir tehdit. Mesela Momoshiki Karma'nın Boruto'nun vücudundaki sürecin hızlanması sayesinde onun bedenini kontrol edebilmişti. Hatta bunun sayesinde Boro'yu alt etmiş ve aniden Sasuke'ye saldırıp Rinnegan'ı da ortadan kaldırmıştı. Boruto tüm bunlar olduğunda bilinci kapalı olduğu için hiçbir şey hatırlamıyor bile. Yani bu hem köy için hem de dünya için büyük bir tehdit. Sasuke ustası olarak ne kadar Boruto'yu öldürmeye hazır olsa bile Naruto buna her türlü engel olacaktır. Tüm Kagelerin Boruto'nun peşine düşeceği yönünde de ortaya atılan teoriler var.
Henüz animede ana konuya dair filler dışında bir şey izleyemediğimiz için net bir şey de diyemiyorum. Ancak mangadan sızdırılan dehşet şeyler var. Otsutsukilerin oluşumunda da aslında tamamen evrimsel bir süreç olduğu yönünde teoriler bu ara çok konuşuluyor. Hayvanlar var olan çakra meyvelerini yedi, insanlar oluştu. İnsanlar yedi, Otsutsukiler oluştu falan. Karma'nın da bu evrim sürecinin bir sonraki aşaması olduğunu ve gerekli süreç tamamlanınca bir sonraki basamağın da Otsutsuki tanrısı olduğunu falan söylüyorlar. Vallahi ben öyle duydum. Juubi'nin öneminden dolayı da diğer Biju'ların Otsutsuki parçası taşıdığını biliyoruz. Net ve yanlış bilgi vermeyeyim, Baryon modu Kurama'nın bir karma uzantısı olarak düşünenler de var. Neden olmasın? Sasuke ve Naruto, Boruto'nun öne çıkabilmesi için ciddi bir nerf yemişken her şey olabilir. Benim en çok merak ettiğim şey Sarada'nın nasıl Eternal Mangekyo Sharingan açacağı. Neyse, konudan çok sapmadan açıklanan karma bilgileri bunlardı. Arada yarım yamalak teorilere de yer verdim ve ilerleyen süreçte bunların detaylarını da açıklayabilirim. Tamamen sizin ilgi alakanıza kalmış. Siz ne düşünüyorsunuz? Karma üzerinden siz de bir teori atıverin ortaya. Yorumlarda bekliyorum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz.